Ben ona yüz kilo.
Hı.
Anneye vurulmaz. Anneye kötü şey konuşulmaz Yusra Hanım.
Hiç. Hiç.
Olmaz yani.
Ha ha neden?
Hayırlı akşamlar canlarım. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bir taneler. Anneye git de bana ayran getirsin. Yusra.
Kalkı kal.
He?
Neyi? Ayran da mı var? Söyledim mi ayran da?
Yok. İçmediniz mi kola?
Nasıl getirecek?
Kola içtin mi?
Yok almadım ben. Almadım.
Niye?
Kışı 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 kışı
Acı bu ya.
kışı kışı
Dokunmasın bile.
kışı kışı tik tik.
Tavuk yiyoruz. Canlar. Küfte. Niye almadın kola?
Ne? Dolaşıyordu ondan.
Sana ne? Annesi verdi ona kola. Yok, boşaltmışlar şişe orada. O mu işte?
Y- yeni miydi o?
Yok. Yeni mi?
He.
Onunki nerede?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kar. Bak nerede?
Aşkım yemeklerini yedin mi?
Yedi. Nerede?
Hı?
Bak nerede?
Yemeğini ye.
Ya yedim ya. Lollipop yiyeceğim.
Bant mı nerede?
Marul var mı da?
Var.
Yedin mi?
Ya.
Var birkaç tane var.
Yiyecek mi?
Al istersen.
Şeyle mi yiyeceksin?
Hı.
Ne yapacaksın aşkım?
Şeyle mi yiyeceksin?
Şey.
Çiğ köfteyle mi?
Hı hı.
Nasıl?
Getir getir onu.
Tamam al birkaç tane.
Birazcık
Ne var da? Yutamadım işte.
şu kadar.
Tamam getir.
Bir şey söyleyeceğim, nasıl biliyor musun?
Bir şey yapayım ya. Alayım.
Göstereyim ben ilk önce. Şöyle. Gerek üzere
Al.
al ama dur. Şöyle yapıştır.
Ee, şöyle oluyor ya, bazı kişiler böyle yapıştırıyor.
Öyle olmaz.
Nasıl olur ki?
Olmaz öyle.
Nasıl olur? Ancak şöyle mi olur?
Hı hı. Öyle olur.
Nasıl?
Heh.
Kalkamıyorum.
Gördün mü? Gördün mü?
Dede ne saçma bir şey yaptın ya.
Öyle. Öyle.
Hiçbir şey. Bu da yapışık kaldı be. Neyse, artık yaparım. Lollipop. Burada eşit göreyim. Zaten buraya. Bir merak merak danışmaya. Güzelmiş, ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Geldim.
Al kan.
Bana mı getirdin?
Hı hı. Getirmese miydim?
İyi yaptın, iyi yaptın.
Oh, bismillah.
Normal şey mi, ayran mı, köy mü?
Ne, ne bak o? Normal canım.
Yoğurttan yapıyorlar ya.
Kaan açar mısın?
Köy ne? He, süzme yoğurt mu?
Tabii tabii onu diyecektim.
Değil.
Açar mısın?
He.
Normal.
Mutlu dağıttı. <laughs>
Ha?
Mutlu dağıttı bunları.
Neyi dağıttı Mutlu?
Bu lollipopları bana portakallı çıktı.
O şeyden dağıtıyor, okuldan yani. Mutlu diyor dağıtıyor arkadaş.
Hmm.
Ba ba bana da çantama bir şey koy.
Şu soğan seksen lira olmuş biliyor musunuz? Bir
Hmm.
Benim çantama da bir şey koysanız da ben de dağıtayım.
demede. Ne gibi?
Yani üzüm <laughs> koyabilirsiniz.
Ha, arkadaşlarına.
Mesela böyle küçük küçük bayram şekeri koyabilirsiniz.
Ha, bayramda.
Lokum koyabilirsiniz. Tamam bayramda da ama bir şey koyun yani. O zaman bari abur cubur koy.
Tamam.
Yoksa yine küçük yani yumurta mı koyacağım yine?
Yok.
Ne koyacaksın o zaman?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bakacağız.
Çak geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Oraya niye koydun?
Ne?
Çekmeceye niye koydun? Dolaba koysaydın.
Çiğ köfte. Çiğ köfte yiyek. Ne kadar açmış bu karı sesini ya. Televizyonun.
Televizyonda mı geliyor o kadar ses?
Hı.
Ben hep telefondan anladım.
Bak be. Yiyecek mi çiğ köfte?
Ben yedim ki.
Ne yiyorsun sen şimdi?
Lollipop açtı.
Nereden?
Çekmecedeydi, oradan aldım.
Allah Allah. Şaşırıyor ne yiyeceğine. Ayran. Köy çanağında. Köy bardağı. Midemi yaktı karı. Acı. Değil mi? Çiğ köfte acı.
Yani biraz acı.
Çiğ köfteye az az koyuyorum. Yeşillik fazla ağrıtmasın midemi.
Tamam tamam. Oldu mu kadar?
Ha?
Sessiz oldu mu şimdi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Al.
Tamam. Hayır.
Kaan'a ver.
Ne o?
Anneanne. Çok yeme söyle.
Ne o? Aşkım gürültü yapma.
Tamam. Ya da
Aşk bahçem gürültü yapma.
ya da şunu şuraya çekeyim. Yok. Ya da şunu şuraya.
Bak şuraya koy, boş ver orası. Yastıkları al oradan. Orada bebekler mi var, ne var?
Bebekler var.
Takım bunlar. Çelik.
Kaan bir, bir bana
Ne?
hmm, bardak verir misin? Ama camsız.
Neden versin? Kaldırma Kaan'a.
Ne?
Neden versin?
Ne de bardak verir misin?
Bardak istiyormuş.
Ne bardağı?
Yani ne bardağı verirsen.
Ne yapalım? Soğuk. Soğuk ama. Sıcak. Tamam. Hayriye sessiz kalman hiç iyi olmamış hocam.
Ha?
Hayriye sessiz kalman hiç iyi olmamış.
Aile kim?
Hayri hayri.
Ha.
Bak
Aman kaç sene önce.
Es-sükutu minel ikrar.
Kaç sene önce ya. Geçerken yolda. Hayret bir şey. Yeni taşınmıştık buraya. Bir daha görmedim zaten.
Ben öyle bir imaj veriyorum. Hayrola bu nereden bu cesareti nereden buluyorsun diyecektim.
Aman.
Çok sert bir cevap vermen lazımdı.
Tanımam etmem ya. Görmemişim. Ayrılmış gitmişim oradan.
O kim?
Hayri karşılaşmış.
Sen de değişiksin ya.
İşte demiş o Bağcılar'ın en güzel kadını demiş.
Aman.
Sen hangi cesaretle, cesareti nereden alıyorsun? Böyle ben imaj veriyorum diyecektim.
Ne diyor ya gireceğim ya? Ne saçmalıyorsun?
Sükut ettiğin zaman ikrardan o.
Tabii oradan geliyor.
Es-sükutu minel ikrar. Sükut ikrandandır.
Ha.
Yani orada bir iltifat var. O iltifatı kabul ediyorum. Karşılık veriyorum demektir o.
Her
Neye karşılık veriyorsun?
Tepki vermediğin zaman.
konuda mı böyle?
Neye karşılık veriyorsun?
Hı?
Tanımam etmem. Nerede oturuyor? Ne yapıyor? Ne diyor? Ne bileyim ben.
Ya tanıman şart değil ki.
Ne?
Karşındaki bir erkek sana taciz ediyor seni.
Boş.
Dibine kadar dolu. Ne demek bu? Olur mu öyle şey?
Boş veriyorum ben. Boş, bomboş. Ne benim dengem, ne şeyim. Aman ağzı olan konuşuyor.
E, zengin olsa ne yapacaktın?
Her şeyi takarsan şey. Muhatabım değil yani. Ne muhatap olacağım? Ne uzatacağım bir şeye?
Nasıl e, laf atıyor ya.
Ne laf atacak canım, Allah Allah.
E, bu ne peki?
Neyse uzatmadım ben.
Taciz, taciz.
Ben şey yapmıyorum. Üstünde durmadım bile.
Dört dörtlük taciz.
Hı. Her şeyi büyüt.
Bak büyütmedik, büyütmedik ne hale geldin.
Ne gibi?
Bak cümle aleme seyrettiriyorsun kendini.
Ne? Ne olmuş? Normal bir şey bu şimdi. Her şey normal.
Sen farklı düşünüyorsun. Görüyorsun sen kaç kişiye.
Ben şeyim değil mi? Yobazım, gericiyim ben. Geri kafalıyım.
Hayır. Görüyorsun başka kanallara.
Öyle diyor. Öyle diyor ha.
Evet.
Herkes yapıyor.
Bana öyle diyor. Gerisin sen, yobazsın diyor. Geri kafalısın.
Böyle bir şey demedim ben. Uydurma kendi düşünceni.
Geri kafalısın diyor.
Anneannem. Ama şimdi
Yani geri kafalı olduğun için toprağın altına
Uzatıyorsun bir şeyi çok aşırı.
anneanne bence şimdi e, o cipsler kurumuştur değil mi?
girince onların hepsi sorulacak. Anladın mı?
Hangi? He.
Nereden imtihana tabi tutuldu?
Ha, kurumuştur değil mi?
Göstermeyen kitaptan. Bitti.
Kurumuştur değil mi?
Konu bu.
Ne?
Yok. Biraz kalması lazım birkaç gün.
Nereden sınava gireceksin sen? Dördüncü sınıftan.
Hı, birkaç gün kal.
Dört tane stajın var. Sana beşten sormayacaklar.
Çıkardı.
Sorumlu olduğun stajları var.
Tamam, birkaç gün kalsın.
Doğru kan.
Tabii.
Keş, keşke e, kabuklarını yapmasaydım.
Bak orada çok güzel izah ettin. O kadar güzel kavramışsın ya. Tebrik ederim. Kadına çok güzel.
E,
Kadın mıydı, adam mıydı? Güzel izah etti yani.
Bana mı diyorsun, Kaan'a mı?
O sana diyorum.
Ne diyorsun?
Yani güzel izahatlar verdi. Muhteşem bir şeydi.
Hani dini konuda mı?
Tabii tabii çok güzeldi.
Hı, tabii canım.
Öf. Bal kaymaktı. Çok şeyden kavramışsın yani. Temel, temelden kavramışsın.
Bilgi değil mi yani? Bilgim var.
Temelden.
Çok şükür. Konuşturana bak sen. Söyleyene bakma, söyletene bak. Öyle. Hayri hayri şey yapma, bırak Allah'ını seversen.
Tamam.
Esra diyordu ya, displezi mi diyordu?
Lokma.
Ne,
Deme ya.
ne diyordu ona?
Şey demiyorum.
Ya şey yapma, takma bir şeyi, hayret bir şeysin.
Allah iyilik. Ne yapacaksın bak aşkım onlara lütfen bak.
Are you kidding?
Düşersin düşersin korkuyorum ben.
Bu ekmekler yemiyorum ben.
Koyar mısın onu?
Happy birthday to you, Mama.
Onu koyar mısın?
Biberli ekmek.
Bak seni çok sevdiğim için verdim. İşin bitti mi?
Happy,
Tamam bırak o zaman koy. Üzerine düşersin Allah korusun.
happy birthday to you, Mama. To you. Happy birthday.
Bunu bana vermiştin, aldın geri mi?
Yo o benim ya.
Bana vermiştin ya kullan.
Bana çok iyi geliyor.
Yalan.
Vallahi yanmayı manmayı hepsini anında Almanların çıkarttığı bir ilaç o.
Gasvin. Gaviscon değil mi? Ne yapıyorsun? Nerede öğrenmiş? <laughs> Allah yarabbim. Cillop gibi.
<laughs>
<laughs> Nerede almışsın onu?
İnşaat. <laughs> Niye?
Olmayan şeyler yaşlandıkça olmayan <laughs> olmayan hareketler geliyor. <laughs> Ayağını uzatma öyle, kan rahatsız oluyor yemek gibi.
Yok ya ben kan hastayım ya. Herkes birisinin hasta, ben kan hastayım.
Yarın arabaya götürüyorum.
Nereye?
Bakım. Periyodik.
Nereye gidiyorsun?
Anan oraya. <laughs> Orada değil mi Nazmi?
He? Bir yol oraya verirdik ama Cemile de mi orada?
Ya, uğrayalım.
Uğrayalım ne? <laughs> Senin işin yok mu?
Yok gitmeyeceğim ben ya.
Allah Allah.
Bitti zaten ya. Beni buraya verecekler.
Uğrayamayız. Cemile ile Kezban oradaysa gitmiyorum ya. Cemile ile işte.
Kezban yok.
Olabilir orada.
Nazmi. Uğraşamam kimseyle. Hiç laf kaldıracak şeyim yok. Çene çalacak gücüm yok. Bir tane giriyordu ya Cemile. Dönüş yaptı şimdi. Çok candan oldu.
Cemile kim?
Giriyordu ya, Cemile'yim ben diyordu sizin köyden.
Ha.
Şimdi çok iyi giriyor. Cemile'nin dedi görümcenin adını koydum dedi kendime. Kendimi tanıtamam dedi.
Cemile'nin görümcenin mi?
Seni dedi önceden dedi böyle şey yapıyordu, kızıyordu mızıyordu ya. Videolarını izleyin sana hak verdim dedi. <laughs> Bilmiyorum ki.
Ne demek o?
<laughs> İkinci Recep.
Dede.
Daha <laughs> sorgula.
Ee, şöyle yapıyorlar sonra şöyle yapıyorlar galiba oluyor.
<laughs> Ay.
Nasıl oluyor? Sen bir yapsana.
Gel bir gel gel.
Ya.
Bana bir gel.
Abati, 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 abati.
Hadi. Hadi yap.
Ne yapayım?
O şöyle yapıyorlar sonra şöyle yapıyorlar kalp oluyor.
Bak ya.
Elhamdülillah, çok şükür.
Tamam.
Bin şükür. Kan yer misin kivircik?
Ya.
Yok. He.
Ee, elindeki.
Yiyecek mi?
Koy ya. Hı.
Al aşkım.
Böyle.
Kaan seviyor yeşilliği.
Ben sana göstereyim mi?
Hı?
Yeşilliği çok seviyor.
Ben sana göstereyim.
Hı hı, göster.